Oyuncu Bahar Şahin'in Zalim İstanbul'daki Ceren karakteriyle zirveye tırmanışının perde arkasında yaşadıkları sadece bir oyuncunun kişisel dramı değil, adeta bir korku filmi senaryosu gibi. Bu itiraflar ekranda gördüğümüz büyülü dünyanın aslında nasıl bir güç savaşına, egoların çatışmasına ve ruhların ezilmesine sahne olabileceğini kanıtlar nitelikte. Şahin'in sözleri bir fısıltı rüzgarından çok sektörün çürümüş damarlarını deşen güçlü, isyankar bir çığlık olarak yankılanıyor. Peki bu çığlık neleri değiştirecek, hangi taşları yeniden oynatacak? Şahin'in açıklamalarında en sarsıcı detay sette yaşadığı psikolojik baskının sadece soğuk bakışlar ya da aşağılayıcı sözlerle sınırlı kalmayıp adeta bir kabusa dönüşerek fiziksel tehdit boyutuna ulaşmasıydı. Üzerine yürünmesinden korkutan titremesine, bir oyuncunun diğerine varoş gibi akıl almaz ifadeler kullanmasına kadar uzanan bu tablo, set ortamlarında nasıl acımasız bir hiyerarşi ve mobbing kültürünün hüküm sürdüğünü tüm çıplaklığıyla gözler önüne seriyor. Özellikle usta sıfatı taşıyan bazı isimlerin genç oyunculara karşı üstünlük kurma çabası Türk dizi sektörünün yıllardır kanayan yarası olmaya devam ediyor. Bu durum genç yeteneklerin kariyerlerinin baharında karşılaştıkları engelleri ve ruh sağlıklarına verilen zararı düşündüğümüzde oldukça endişe verici nitelikte. Sektörde ben eskiden çok çektim, şimdi sıra sende gibi çarpık ve mantıksız hikayelerin ve acımasız bir güç zehirlenmesinin hüküm sürdüğü, gençlere hatta bir çırak gibi gören anlayışın varlığı bu tür olayların sıkça yaşanmasına zemin hazırlıyor. Tecrübenin bilgi aktarımına değil, baskı kurmaya, ezmeye ve yıldırmaya aracı edilmesi sektörün kendi içindeki gelişimini sekteye uğratıyor ve yeni nesil sanatçıların potansiyelini aşağı doğru çekiyor. Bu sadece bir oyuncunun değil, tüm bir sektörün ahlaki pusulasının sorgulanması gereken anlardan biri. Acaba daha kaç yıldız bu sessiz dehşetin kurbanı oldu? Sessizliğin gölgesindeki isimlerden birisi de Mine Tugay iddiaları. Bahar Şahin'in iddialarında adı net olarak telaffuz edilmese de kamuoyunda ve sosyal medyada bu kişinin Mine Tugay olduğuna dair güçlü bir kanaat oluştu. İkilinin geçmişte aynı dizide rol alması, dizinin kamera arkası görüntülerinde aralarındaki gerginliğin zaman zaman hissedilmesi ve Şahin'in imalarında bulunurken belirli kelimeleri ustaca vurgulaması okları doğal olarak Mine Tugay'a çevirdi. Ancak Mine Tugay cephesinden şu ana kadar herhangi bir yalanlama ya da açıklama gelmemiş olması sessizlik onayı mı olarak yorumlanmalı, yoksa bu sessizliğin ardına bambaşka sırlar mı yatıyor sorularını akıllara getiriyor. Bu durum iddiaların doğruluğuna dair şüpheleri güçlendirirken sektörde konuşmaktan kaçınma kültürünü de pekiştiriyor. Zira Türk toplumunda susmak ikrardan gelir inancı yaygındır ve bu durum Mine Tugay'ın üzerindeki baskıyı arttırırken Bahar Şahin'in anlatılarını daha da ciddiye alınmasına yol açıyor. Bu sessizlik bir yandan mesleki dayanışmanın eksikliğini de düşündürüyor. Sektör içinde bu tür durumlarda bir tarafın konuşurken diğer tarafın suskun kalması genellikle suskunluğun bir kabul biçimi olarak alması, algılanmasına neden, neden olur.
Bu durum sadece kişisel bir imaj meselesi değil. Aynı zamanda sektördeki şeffaflık ve hesap verilebilirlik eksikliğinin de somut bir göstergesi. Bu sessizliğin perdesi ne zaman aranacak ve ardında bizleri bekleyen gerçek ne olacak? Bahar Şahin'in bu cesur çıkışı aslında büyük bir önem taşıyor. Zira bu tür olaylar sektör içinde genellikle konuşup bastırılan, dillendirildiğinde ise kişinin kariyerini tehlikeye atabilecek tabu o kabul olarak tabu olarak kabul ediliyor. Yapım şirketlerinin sözleşmelere eklediği ağır cezai şartlar oyuncuların kendilerini savunmasını neredeyse imkansız hale getiriyor. Şahin de bu gerçeği açıkça dile getirdi. Yaşadığı mobbinge rağmen yapım şirketinin cezai yaptırımları nedeniyle diziden ayrılmadığını ve çaresizce devam etmek zorunda kaldığını ifade etti. Bu durum bireysel bir sorunun ötesinde oyuncuların elini kolunu bağlayan sistematik bir baskının göstergesi. Sektör adeta bir susma sözleşmesiyle işliyor ve bu da istismara açık bir kapı bırakıyor. Genç oyuncular için bu durum adeta bir altın kafes gibidir. Parlak ışıklar altında kariyer hayalleri ile ruh sağlıkları arasında sıkışıp kalmışlardır. Aldıkları yüksek ücretlerin cazibesi onları bu zorluklara katlanmaya it- itebiliyor. Ancak bedeli çoğu zaman psikolojik yıkım, özgüven kaybı ve hatta kariyerlerinin erken sonlanması olabiliyor. Bu sözleşmeler oyuncuların sanatlarını icra etmekten çok adeta birer meta gibi muamele görmesine yol açıyor. Sanatın özgür ruhu bu prangalar altında peki nasıl, nasıl nefes alabilir? Tüm bu yaşananlar Türkiye'de televizyonculuk sektörünün ışıltılı yüzünün ardındaki zehirli kültürü ifşa ediyor. Özellikle genç yaşta ünlenen oyuncular bu tür ortamlarda daha savunmasız hale geliyordu. Usta olarak kabul edilen bazı isimler ise bu kırgınlıkları kullanarak üstünlük kurma ve egolarını tatmin etme yoluna gidebiliyor. Bu sadece kişisel bir ego meselesi değil, sektördeki denetimsizlik, yatırım, yaptırımsızlık ve sözleşmelerle oyuncuların elini kolunu bağlayan sistemin bir sonucu. Bu çarpık sistemde genç yeteneklerin ruh sağlığı ve kariyerleri adeta bir oyun alanı haline geliyor. Oysa ki sanat yaratıcılığın ve özgürlüğün yeşerdiği bir alan olmalı ve baskının, zorbalığın değil. Bahar Şahin'in yaşadığı sürece birçok isim destek verdi. Bazı meslektaşları onu yalnız bırakmadı. Ancak dikkat çekici olan şu ki bu destekler genellikle sosyal medya paylaşımlarıyla sınırlı kaldı. Hiç kimse doğrudan bahsi geçen kişiye yönelik bir tavır ortaya koymadı. Bu da sektörün kendi içinde ne kadar kapalı bir yapıya sahip olduğu, kimsenin kolay kolay risk almak istemediğini gösteriyor. Yanlış ama bir şey diyemem sessizliği belki de Bahar Şahin'in mücadele etmek zorunda kaldığı en zor şeylerden biri. Sektördeki bu sessiz kalma kültürü sorunun derinliğini, çözümünün ne kadar zorlu olduğunu bir kez daha ortaya koyuyor. Çoğu kişi kendi kariyerine zarar gelmesinden endişe ederek doğru bildiği şeye bile ses çıkaramıyor. Bu durum sektördeki birbirini koruma içgüdüsünün adaletin önüne geçtiğini düşündürüyor ve bu da mağdurların daha da yalnızlaşmasına neden oluyor. Gerçek bir değişim için bu tür pasif desteklerin ötesine geçilmesi, daha da somut adımların atılması gerekiyor. Peki bu sessizlik daha kaç Bahar Şahin'i kendi kaderine terk edecek?
Tüm bu olaylar sadece bir oyuncunun yaşadıkları sıkıntılar değil, sektörde yıllardır süregelen kronik hastalıklarını açığa çıkarıyor. Mobbing, baskı, hiyerarşi, susturma politikaları ve genç yeteneklerin sistem içinde ezilmesi. Bahar Şahin'in bu cesur çıkışı sadece kendi hikayesi değil. Birçok kişinin yaşayıp anlatamadığı, birçok kişinin altında ezildiği bir durum. Bu noktada sessiz kalanlar kadar ses çıkaranların da rolü büyük. Eğer bu sektör kendini dönüştürecekse bu ancak cesur isimlerin ortaya çıkmasıyla mümkün olabilir. Bahar Şahin'in başlattığı bu konuşma belki de bir kırılma noktası olur. Ancak bunun için medya, yapım şirketleri, oyuncular, sendikalar ve en önemlisi izleyicilerin de bu konuya ciddi, ciddiyetle ele alması ve sorumluluk alması şart. İzleyici, izleyicinin tepkisi sektördeki değişim rüzgarının en güçlü motorlarından biri olabilir. Tüketicinin bilinci yapımcıları ve kanalları daha etik standartlara uymaya zorlayabilir ve mobbing yapanlara karşı daha net tavırlar sergilenmesini sağlayabilir. Kısacası bu olay iki oyuncu arasında geçen bir gerginlikten çok daha fazlası, sistematik ve yapısal bir sorunun dışa vurumu. Sette yalnız kalan, baskı gören, değersizleştirilen her genç oyuncu bu sistemin kurbanı oluyor. Bahar Şahin'in hikayesi belki de sektörde gerçek bir değişimin ilk adımı olabilir. Ancak bu konuşmaya, sorgulamaya ve destek olmaya devam edersek mümkün. Bu olay sektördeki tüm paydaşlar için ayna görevi görmeli ve herkesin kendi sorumluluğunu sorgulamasını sağlamalıdır. Gelecekte daha adil ve daha insancıl, gerçekten sanatın ruhuna uygun set ortamlarının oluşması dileğiyle. Bu cesur çıkışın sadece geçici bir gündem maddesi mi olacağını yoksa gerçekten bir domino etkisi yaratıp sektördeki bu köklü sorunları yerinden oynatacağını zaman gösterecek. Para İşletmeci, Para İşletmecisi kanalı sizlere sundu.